Bu eski aleti herkes bu ne bu ne diye videolar atıyor. Bu ne olduğunu size göstereceğim. Bir tane batarya var. Tamam mı? Batarya, herhangi bir batarya. Bakın. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz boyuna göre. Şöyle bir durursa. Boş ver. Hı. Şimdi bu gördüğünüzü bakın arkasında bunu kaldırıyoruz. Yani gel, gerek de yok. Sonra tak kaldırırsınız. Şimdi bakın bu var ya. Bunu buraya denk getireceğiz. Belki bu, heh, böyle getirdiğim anda böyle bir şey yandı. Şimdi bunun arkasını açacağız. Ve bir tane prize takacağız. Hoppa. Şarj olduğunu görüyoruz. Ama bak size bir uyarım var. Bunun yanındaki bu girişi telefonu şarja takmıyoruz. Hiçbir şey takmıyoruz. Yoksa aksi takdirde her şeyi bozarız. Bunu geç, telefonu, şarj kablosunu ve bataryayı bozarsın. Yani sadece bununla batarya şarj edeceksin. Tamam mı? Kabul.